Adobe Dreamweaver CS4 başlattığınızda karşınıza bir merhaba ekranı çıkar. Bu ekranda daha önce çalıştığınız herhangi bir dosyayı açabileceğiniz Open a Recent Item bölümü, yeni dosyalar oluşturabileceğiniz Create New bölümü ve Dreamweaver özellikleriyle ilgili bilgi alabileceğiniz çeşitli videolar bulunmaktadır. Bunun yanı sıra aşağıda yardım konularına hızlıca erişebilir ve Dreamweaver ile ilgili bilgileri Adobe TV'den alabilirsiniz. Eğer her açılışta bu ekranın karşınıza çıkmasını istemiyorsanız, Don't show again seçeneğini işaretleyerek bu ekranın açılışını iptal edebilirsiniz. Bu seçeneğe tıkladığınızda bu ekranı tekrar nasıl açabileceğinizi gösteren bir uyarı mesajıyla karşılaşacaksınız. Bu ekranı tekrar açmak için Edit Preferences seçeneğinden Show welcome screen seçeneğini işaretlemeniz ve OK butonuna basmanız yeterli olacaktır.